Coinkolik'ten herkese selamlar. Bu hafta yanımda psikolog Şule Besli var. Şule, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu hafta bize neler anlatacaksın?
Bu hafta aslında size bir trader hem de bir psikolog olarak gözlemlediğim şeylerden bahsetmek istiyorum.
Bence her trader'ın mutlaka izlemesi gereken bir program olacak. Hemen sorularımla başlıyorum. Trader'lar sadece psikolojisiyle işlemi kazanabilir mi? Önce bununla başlayalım.
E, tamamen kazanamaz. Ben de bu sektöre ilk girdiğimde aslında çoğu söylenen şey yüzde elli psikoloji, yüzde elli bilgiydi. E, ilk kısımda psikoloji kısmını çok anlayamamıştım tecrübem olmadığı için. Ama daha sonra yaşadıkça, de işlem aldıkça, diğer insanları gözlemledikçe psikolojinin olmazsa olmaz olduğunu gördüm.
Yani aslında e, işlemi öğretip mesela yüzde elli yüzde elli diyebilir miyiz? Mesela başarılı bir trader'ın yapması gereken şeyler neler?
E, başarılı bir trader olmak için öncelikle tabii ki de bilgi gerekiyor. Planlı, disiplinli olması gerekiyor. E, yüz, gün içerisinde sürekli on saat boyunca işlem bakmak, işlem aramak çok bir başarı getirdiğini düşünmüyorum. Çünkü bunun hem psikolojik hem de fizyolojik olarak karşılıkları var. E, bunun yanı sıra evet cepte bilgimiz var ama artı olarak psikolojimi yönetebilmemiz var. Çünkü grafikler, e, borsa çok fazla manipüle edici bir tarafı var ve buna hazırlıklı olmalıyız. Ben de ilk aslında işlem almaya başladığımda anlamlandıramadığım bir şeydi. Sanki bilgiyi aldım, ben de öğrendim, işlemi alacağım ve kazanacağım gibi bir durum oluşmuştu. Ama bunun yanı sıra haber saatleri, işte grafikler bir- birbirinden hep ayrı yorumlanıyor.
Yanıltıcı şeyler çok fazla anladığım kadarıyla.
Çok fazla. Çok sevdiğim bir coin ama kimsenin sevmediği bir e, altcoin var, söylemeyeceğim. Bence herkes anlayacaktır. E, bakmayı, analiz etmeyi çok seviyorum ama asla işlem alamıyorum çünkü manipüle ediyor. Yani kesinlikle sürekli siliyorum kendisini ve tekrar açıp analiz ediyorum.
Yani her tahtanın değişken grafikleri var. Mesela işte terste kalan bir pozu sence e, psikoloji yönetimiyle nasıl e, yönetebiliriz?
Ya bence insan olduğumuzu öncelikle kabullenmemiz gerekiyor. Bir yazılım değiliz ki her şey, her işlemimiz başarılıyla olsun. Hani ben de şunu söylemiyorum. E, psikoloji kısmını hallettiğimizde aslında her şey çok okey olacak. Biz her zaman çok başarılı olacağız. Yüzde yüz win e, değerimiz olacak diye bir şey kesinlikle söylemiyorum. Ama terste kaldığımızda, stop olduğumuzda stopun gerçekten neden stop olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bilgi eksikliğinden mi yoksa o an alınan duygusal bir işlem mi? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bilgi eksikliğinden olduğunu düşündüğümüzde aslında insanlar buna daha e, kabul edilebilir bir noktada oluyor. Bilgi eksikse bilgiyi tamamlayabilirim, bulabilirim gibi. Ama diğer türlü duygusal kısmına baktığımızda onu kimse bir türlü kabullenemiyor. O öfkesini, kızgınlığını anlayamıyor. Grafiklerde işte şey olarak örnek verebilirim. Sosyal medyada çok fazla analiz paylaşan insan var ve aslında baktığımızda çok başarılı insanlar olduğunu gözlemliyoruz. Ama halbuki gerçek mi bunu bilmiyoruz ve kişi kendini daha başarılı, daha deneyimli bir insanla belki de karşılaştırıyor ya da hiç tanımadığı bir insanla karşılaştırıyor. Diyor ki ben başarısız mıyım? Bu zamana kadar boşu boşuna mı öğrendim gibi bir sürü düşünceye açılıyor bu kapı.
Yani e, geçmiş yayınlarda bir e, fenomen arkadaşımızı davet etmişti.
Etmiştik ve o şöyle bir şey söylemişti. Ben e, Twitter'da paylaştığım on bilgiden dokuzunu tutturuyorum, evet, ama size paylaşmadığım bilgiler de var. Yani fenomenlerin çoğu zaman e, dışarıdan görünen yüzü evet başarılı gözükebilir ama gerçekte aslında o sizde paylaşmadığı çok fazla başarısız işlemi var. Onları insanlar bilmiyor. Belki de o yüzden e, yetersizlik duygusuna mı kapılıyor?
Evet, mesela şöyle bir örnek verebilirim. E, bu psikoloji ve trade'i birleştirmeye başladığım, e, zamanda ücretsiz olarak böyle kişilerin bana yardım etmesini istedim. Yani gerçekten bir şeyleri düzeltebilir miyiz amacıyla ve bir kişi gönüllü oldu. E, kendisi şundan bahsediyor. Ben, e, örnek veriyorum, e, Telegram ya da sosyal medyada bir yayın açtığımda bütün işlemlerim aslında T P noktasına ulaşıyor. Ama tek başıma analiz ettiğimde hiçbiri başarılı ulaşmıyor ve benim için çok garip bir şey demişti. Ben de ona neden, nasıl işlemleri aldığı konusunda sohbet ettim. Ve, e, anladığım kadarıyla başkasına karşı bir sorumluluk hissediyor o işlemleri verirken, analiz ederken ve sesli konuşuyor. Ama kendiyle alakalı bir, e, kendi kendine işlem aldığı sırada içinden düşünüyor. Belki o kadar odaklanamıyor. Ço-, düşünürken, e, bak-, bakarken bir şeylere aslında çok daha fazla şey düşünebiliyoruz. Belki yayın yaparken aslında daha fazla odak noktası yüksek olabiliyor.
İşte dediğiniz olay herhalde. Yani ilk işleme girerken kendi paranla girince insanlar daha rahat oluyor. Ama başkaları için girdiğinde bu sefer sorumluluk yükü fazla oluyor. Yani e, anladığım kadarıyla bir trader'ın çok fazla konfirme araması lazım veya işte e, içgüdüsel bir hareket yapmaması lazım. Ama traderların da en büyük hatalarından birisi içgüdüsel hareket etmek.
Evet.
Yani bunu nasıl sence engellemeli trader?
Aslında bence trader, e, profilleri çok fazla var. Bunu öğrenmek gerekiyor. Her strateji kişiye uygun olmayabiliyor ya da her plan kişiye uygun olmayabiliyor. Bunu yine az önceki verdiğimiz örnekteki gibi X bir kişi çok ünlü, belki de çoğu işlemi tutuyor, atıyor, paylaşıyor. Ama ben de diyorum ki evet, onun işlemine girebilirim. Onun işlemleri çoğunluk tutuyor. Ama ben onu sorgulamıyorum. Diyorum ki hani stratejisi bana uygun mu? Mantığıma yatıyor mu? Bunu hiç sorgulamadan ben o, e, kısımda yatırım yapmaya çalışıyorum. Burada bunları yaptıktan sonra aslında planlı davranmalı. Yani günde on saat, yine aynı konuya değindiğimizde on saat bir başarı getirmez. Ama günde bir saat sabah kalktık, vaktimiz var işe gitmeden önce, okula gitmeden önce planlarımızı yaptık, al-, alarmlarımızı koyduk, ee, ve aslında o gün içerisinde ne olup ne olmayacağını az çok kestiriyoruz. Gün içerisinde alarmlarımız çalınca biz işleme giriyoruz ya da işleme girmiyoruz. İstediğimiz gibi bir, e, işaret vermedi bize oluyor. Ama, e, insanlar işte bu noktada çok duygusal davranıyor. Bunu da dış etkenlerden tabii ki de çok fazla yansıtılıyor.
İşte kazanma içgüdüsü veya işte Türkiye şartlarında belki de işte bu parayı bir şekilde katlamam lazım güdüsüyle e, çok da mantıklı kararlar veremiyor.
Kazanma içgüdüsü.
Peki bu noktada nasıl engellemeli kişi kendini, işlem bağımlısı olan bir insan için?
Ya bir kere ekranı kapatmayı bilmeli. Ee, sürekli piyasayı döndürmemeli. Evet, buradan dönecek piyasa girdim, stop oldum, dönecek stop. Tamam, olmuyorsa artık o ekranı kapatmayı bilip, e, dinlenebilmeli. Çünkü bir noktadan zaten sonra körleşme oluyor ve hiçbir şey göremiyor insan. E, bunun intikam trade dediğimiz şey gerçekleşiyor. Daha fazla işlem oluyor, daha fazla kayıba uğruyor.
Nasıl fark ediyor bunu? Gün sonunda sakinleştiğinde, biraz kendine çekildiğinde, para bittiğinde fark ediyor.
Veya para <laughs> veya para bittiğinde.
Ben ne yaptım diyor. Neden bu işlemi aldım diyor. Aynı şekilde ben de bunu hissettim ya da yaşadım diyebilirim. Bir gün, e, gü-, güzel işlemler aldım. Çok keyifli geçti. Analizlerim çok doğru ilerledi. Ama daha sonra o kadar acele ettim ki başarılı hissetmek istedim. Kendime o an güvenmek istedim. Aldığım işlem aslında kazancımın hiçbir şeyiydi. Yani kaybetmedim bile diyebilirim. Ama o kadar üzüldüm ya, diyorum neden böyle bir şey yaptım? Stopumu neden buraya koydum? Bunu görmeliydim. Ben bunu tecrübe etmiştim. Neydi? Fırsatı kaçırmamak için uğraştım. Ama fırsat her zaman var. Biz uyurken de fırsat geliyor. Asya açılışı oluyor. O zaman biz uyumamız gerekiyor sağlıklı bir insan olabilmemiz için. Ama biz bunu kaçırıyoruz. Bunu kaçırmayı kabulleniyoruz. Doğru olduğunu düşünüyoruz. Ama günün geri kalanında belki on saat, on beş saat uyanık kaldığımız vakitlerde sanki her işlemi koşmak zorundaymışız gibi hissediyoruz. Yani plansız ilerlediğimizde bir gün beş x kazandık, yarın iki x kazandık, diğer gün üç x kaybettik. Bu planlı ve sistematik olmuyor. Özellikle fon al-, e, kullanan insanlar için bunu söyleyebilirim. E, ki bunların hepsi de birbirinden farklı açıları, bakış açıları, yaşadıkları düşünce olabiliyor. Bazı insanlar fon kullanımında aslında hiç kullanmayan biri şunu söylüyor. E, kendi parası olmadığı için daha rahat olduğunu düşünüyorum diyor. Yok, aslında kendi parası olmadığı için evet belki o an rahat oluyor ama o stepleri geçemediğinde daha çok yıpranıyor. Bir adım göremiyor gibi.
Peki e, genel olarak kazanmaktan bahsettik. Diyelim e, bir yatırımcı yüksek pozla bir işleme girdi ve tek pozda çok büyük hayaller kurdu fakat hiçbir şekilde stop koymadı. Yani tek pozda kazanmanın mümkün olduğunu e, beyin hep kabul ediyor. Diyor ki tek pozda kazanabilirim. Belki de bir gün tek pozda kazanacağım. Bunu nasıl engellemeli?
Ya bence kişi burada gerçekçi hedefler koymayı bilmeli. Evet, bazen şans bizden yana gidiyor. Ben de ilk işlem aldığım sıralarda aslında en tepeyi buldum, <laughs> en low'u buldum. Ama sonra baktım ki bu gerçek değil. Bu her zaman olamayacak bir şey. Yani ben o işime girerken, kurgularken bir x verecek bana. Bunu kabulleniyorum, görüyorum. Evet, bir x'imi aldım, cebime attım, ekranı kapadım olmalı. Ya kişi burada duygusallığı ve mantığı ayırmalı. Zaten araştırmalar şunu gösteriyor. Ee, kararsızlık ve belirsizliğin olduğu durumlarda daha fazla duygusal yatkınlığa kararlarımızda etki ettiğini söylüyor. Bu da o şekilde.
Aa, çok güzel bir şey bu.
Şimdi dışarıdaki hayatımız bizi çok etkiliyor. İşte o anki neden para kazanmalıyız, o duygu, o düşünceler bizi çok etkiliyor. Ee, öğrenci, çünkü bu gözlemlediğim kadarıyla on dokuz yaşında öğrenciler de var. Aslında evini çevirip kadın ve erkek olan insanlar da var. Bunun gerçekçi olmadığını kabullenmek gerek. Biz insanız ve hata yapabiliriz aslında. Bir bot olsaydı eğer belki işlemleri yüzde doksan dokuz tutabilirdi. Ama biz insanız, hatalarımız olabilir, duygusal olarak da olabilir. Overtraining olayına çok fazla insan giriyor. Bu çok fazla hataya düşüyor. Sürekli sosyal medyaya maruz kalarak kişi kendini başkalarıyla çok fazla karşılaştırıyor. Ama sosyal medya o kadar E, yalan, <laughs> yalan bir hayat ki ya bu her anlamda, sadece trade konusunda da değil.
Güllük gülistanlık değil.
E, bilemeyiz gerçekten işlem alıp almadığını, bunu kavramamız gerekiyor.
Peki e, bir anketten bahsetmiştim bize, onu anlatır mısın?
E, katılan kişilerin yüzde yetmiş altısı aslında kaçırdığı işlemler sonrasında kendisine öfke duyuyor. Yine bu noktada şuna odaklanmak gerekiyor. Bilgi, bilgi eksikliğimiz olduğu için o işlemi kaçırdık. Yoksa gerçekten işleme, e, giremediğimiz için, o an ne yapacağımızı bilemediğimiz için mi, duygusal olarak mı baktık? Şimdi ilk noktaysa bunlar halledilebilir, çok kolay. Bence insanlar bu noktanın, e, bilgi eksikliği olmasını daha çok tercih ediyor. Çünkü daha çözülebilir bir şey olduğunu kabul ediyor. Ama diğer noktaysa fırsat her zaman var. Günde on beş saat önünde kaldığımızda her zaman fırsat geliyor biz ama her fırsatı kaç-, e, kazanabilme ya da yakalayabilme imkanımız yok. Bunun haricinde bir hayatımız, sosyal hayatımız, sevdiğimiz insanlara ayırdığımız vakitler var. Nasıl uyuduğumuzda, Asya'yı kaçırdığımızda ve bunu normal karşıladığımızda aynı şekilde gün içerisinde de kaçırabilme ihtimalimizi görmemiz gerekiyor. Ama işte yine sosyal medyaya odaklanıyoruz burada. O kadar fazla parite var ki, o kadar ben çok şaşırıyorum.
Ve herkes çok kazanıyormuş gibi geliyor. Twitter'a girdiğinde yüzde bin P N L'ler, yüzde beş yüz P N L'ler. Tabii kimse miktar yazmıyor ama o gördüğün zaman diyorsun ki evet insan kazanıyor, ben neden kazanamıyorum diyor.
Hı hı. Evet, çünkü kazanmalıyım, yapmalıyım, başarılı hissetmeliyim. E, bu kadar zamandır boşuna mı uğraşabiliyorum? Çünkü, e, bu süreçte öğrenmenin sonunda bize kaz-, ya başarılı hissedebilmemizin tek sonucu maddi anlamda bir kazanç sağlamamız. Başka bir noktada aslında öğrenip öğrenemediğimiz ya da kendimizi yeterli görüp görmediğimizi bu noktada hissedemiyoruz. Ama acele ederek, e, on beş günde on beş pariteye bakarak bence hiçbir şey kazanılmaz. Ekrana on saat bakarak sadece fizyolojik ve psikolojik olarak insan kendini çok yorar diye düşünüyorum.
E, genelde şunu görüyorum, yani herkesin bir aslında bir gerekçesi var, para kazanmak. Evet. E, ama bu para kazanmayı herhalde bazıları kumar gibi de yapabiliyor. Yani kripto paralar kumar mıdır ve kumardan ayıran nedir? O sana da sormuştum aynı soruyu.
Hı hı. Ya ben şunu şöyle düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de borsa konusunda çok büyük bir önyargı var. Bu önyargının sebeplerini yine bu, e, kısma atıldıktan sonra öğrendim. Birincisi, insanlar eş dostun söylemesiyle hiç bilmediği grafiklerden işlemler alıyor, yatırım yapıyor ve kaybediyor. Bunun sonucunda neleri görüyoruz? Kişiler depresyona giriyor. E, ki- Evliliklerde çatırdamalar oluşuyor, boşanmalar oluşuyor ve maalesef ki intihara kadar sürükleniyor. Aynı şekilde yine, e, sosyal medyada gördüğüm bir haber. Türkiye kriptoda en çok kaybeden ülkeler arasında. Neden bu kadar ücretli ve ücretsiz eğitim varken, yararlanabileceğimiz bilgi varken biz bu noktadayız, bunu sorgulamıyoruz? Bence bunun, e, sesli bir şekilde konuşmamız gerekiyor. Bu sebeple borsaya çok bir önyargı var ve birine şunu dediğimde, ben borsa öğreniyorum dediğimde bana şu cevap geldi. Aman kızım oralara bulaşma. İşte dadısının dadısı kaybetmiş. Tamam kaybetmiş ama nasıl kaybetmiş? Hızlı para kazanmak istiyoruz. Çünkü diğer taraftan hayatlarımızda aslında E, biraz zorlandığımız için bu kısmı halledip daha o işte belki ailemize karşı sorumluluğumuz oluyor, belki kendimize karşı sorumluluğumuz oluyor. Bu hedefler daha kolay gibi geliyor ama bence çok zor piyasa. Borsa öğrenmek, işlem almak çok zor ve meşakkatli ve zaman ayırılması gereken bir şey ilk aşamada.
Yani aslında sistemli yapmadığın takdirde kumara giriyor ve kaybedenlerin çoğu da belki yani en azından full batanların çoğunluğu kumar gibi. Yani araştırmadan etmeden oluyor.
Evet.
Bazen elde olmadan da araştırsan da e, sonuç alamıyorsun ama tabii onun da etkisi büyük.
Yani birikimlerini, işte insanlar genelde birikimlerini, bir şeylerini satıp kenarda köşede olan parasını hiç bilmediği bir grafiğe, e, işleme koyunca bu bilinçsizlik oluyor ve evet bu bir kumar oluyor. Ama bizim yani ya da tecrübeli insanların bu konuda bakması gereken şu, bu gerçekten kumar mı? Bence yani tekrar aynı nokta söylüyorum. Çok zor. Öğrenmek çok zor. Çok fazla teknik var.
yüzde beşlik yüzde onluk bir kesim kazanıyor. Burada e, o yüzden çok çalışmak gerekiyor finansal okuryazarlık yükselmesi de lazım.
Evet. Çok fazla. Okuryazarlık, finans okuryazarlık, davranışsal finans bu alanlar bize maalesef hiç gelişmediği için yurt dışında e, trade psikolojisi adı altında kitaplar, podcastler, yayınlar, şirketler var. Ama biz Türkiye'de buna biraz ön yargılıyız. Normal psikoloji, psikolog, terapi kelimelerine olduğu gibi. Ama aslında ben artık de istiyorum ki insanlar bu noktadan da bakabilmeli. Belki hiçbir şey kazandırmayabilir. Belki tamamen bizim kendi düşüncelerimiz ama hiçbir şey kaybettirmeyeceği de bence belli olan bir şey.
Evet, yani genel olarak aslında bakış açısı şöyle olmalı anladığım kadarıyla. Ee, kaybedeceğin bir miktarla girmek lazım. Borçla harçla yaptığın zaman psikolojini yönetemiyorsun. Yani o yönetim işi e, farklı boyutlara varıyor. Çünkü elinde olmayan şeyler genişliyor. Yani market e, çoğu zaman senin tersine de hareket edebilir. Bunu kontrol edemiyorsun. Örneğin ben geçtiğimiz hafta birisiyle konuşmuştum. iki bin yirmi bir yılında kriptolara yatırım yapmış. İşte meme coinlerden bir sepet yapmış. O zaman da bir ev parası alıyormuş ve bu aile de normal bir memur gibi bir şey. Fakat e, şu an geldiğimiz noktada yani evin yüzde onunu dahi alamıyor. Şimdi o zaman da yapılan hatalar bütün hayatını etkiledi. O yüzden yatırım yaparken herhalde kaybı da göze almak gerekiyor. Yani bunun da yönetimi nasıl olmalı? O zaman da mesela FOMO'ya kapılıp alındı. FOMO'ya kapılmamak için nasıl bir yönetim olmalı psikolojik?
Ya mesela şunu şu şekilde açıklayabilirim. Bir kişi yeni öğreniyor trade'i, eğitimini alıyor, o sırada öğreniyor, işlem açmaya başladı. Bir kere neden işlem açtığını yazmalı. Neden şu an bunu yaptım, planıma sadık kaldım mı? Çünkü ankette ankete katılan kişilerin yüzde altmışı karlı işlemlerini taşıyamıyor. Ya çok erken kapatıyor işlemini ya da hiç kapatamıyor, dona kalıyor Bilmiyor o an ne yapacağını, tamamen stop oluyor. Bunları ayırt etmemiz gerekiyor. Kişi de bir em, trade günlüğü, işlem günlüğü tutmalı. Ben neden bu işlemi açtım diye sorgulamalı. Bir başkasının de- deyimiyle ama işlem açmamalı. Ben bakacağım, analiz edeceğim. Bence bu doğru, bunu açmalıyım diyeceğim. Ya da şu an mantıklı değil ya, fırsat kaçtı. Bir daha fırsat yeni gelir, tekrar gelir gözüyle bakmamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra işte işlem anında stres yönetimi meydana geliyor. E, dona kalma çok fazla meydana geliyor. Benim de tecrübe ettiğim şeyler ve bence herkesin tecrübe edeceği şeyler. E, bunlara odaklanmalı, farkında olarak o an işleme girmeli. Aceleyle zaten yapılan hiçbir işin garantisi olmadığı gibi bilmediğimiz bir grafik e, işlem almanın çok da mantıklı bir yanı yok. Mesela ben şeye çok şaşırmıştım. E, bazen ansızın haber geliyor. Bir iğneyle beni stop etti. Neden bunu yapıyorsun şu an? <laughs> Aslında analizim doğru biliyorsun. Çok doğru bir işlemle kalıyorum ve çok kötü hissediyorum.
İşte her şeyi doğru yapsan da bir şeyler yolunda gitmiyor.
Evet.
O yüzden onun işte psikolojisi çok doğru. Ah beni de stop etti gitti diyorsun ama halbuki oraya vardığında zaten amacı seni elemekti.
Evet.
Bunu bilerek hareket etmek gerekli markette belki de.
Marketi iyi tanımak, marketin bu olduğunu, manipüle edici olduğunu iyi görmek, planı yapmak, organizasyonu yapmak ve duygusal olarak e, neden bunu yapıyorum'a odaklanmak. Şimdi tamamen gerçek dışı hedeflerle grafiğe odaklandığımızda, borsaya odaklandığımızda e, ben şu kadar kazanacağım dediğimizde aslında çok büyük kayıplar oluyor. Çünkü görüyor ki sosyal medyada çok fazla kazanan var. Evet, o yapıyorsa ben de yapabilirim. Ama onun ne kadar işlem aldığını bilmiyor, e, ne kadar süredir bir trade'le ilgilendiğini bilmiyor. Ben de yapabilirim diyor. Bu yanılgıya giriyor ama bakmıyor ki gerçekten öğrenmesi gereken şeyleri öğrendi mi ya da iç dış etkenler var.
Onun tecrübelerine sahip değil bir kere.
Kesinlikle değil ve her zaman kaybedeceğiz. Çok başarılı insanlar da kaybediyor. Bunu görüyorum da, okuyorum da. Bunu kabullenebildiğimiz noktada aslında duygusal farkındalığı erişebildiğimiz noktada bence bir şeyler elde edebiliriz ya da daha sakin olabiliriz. Ama şunu iddia etmiyorum. Bunları çözdükten sonra, eee, psikolojik kısmının farkındalığı çözdükten sonra demiyorum ki yüzde yüz her zaman kazanacağız. Tabii ki de herhangi bir şey bizi tetikleyecek, herhangi bir şey bizi itecek onu almaya. Ya evet bence şu an bu an diyecek iç sesimiz.
Teşekkür ederiz Şule. Bence bayağı eğitici bir yayın oldu. Davet ettik geldin. Teşekkür ederiz geldiğin için de.
Ben bunu teşekkür ederim böyle bir alana aslında ilgi duyduğunuz için ve artık bunları sesli konuşmaya başladığımız için.
Umarız bizi izleyenler için de faydalı bir yayın olmuştur. Psikolog Şule'nin hesabına aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.